Ee, Anamur'daki benim komşu kardeşime gönderdim.
Ne olacak, onu kıracak?
Şunu, şunu alalım yavaştan. Bir daha kepçe aldı yani bir gün kaldı. İç taraflarına bulalım.
Şu anda çok mu sık dayı?
Biraz sık, biraz da kuruduydu. Biz şaşırdık yani niye böyle oldu?
Evet.
Sonra sorduyduk. Bunun kökünde şöyle bir yumru var, patates gibi. Bu, bu muz ağacı, bu muzumuz Anamur'un yerli uzun azman dedikleri cinstendir. Bunlar ortalama seksen ile yüz yirmi santim kadar uzama yapar. Bakımı ve beslemesi güzel olursa yaklaşık altmış beş ile yüz yirmi beş kilogram arasında her salkımın gelişi var. Ee, Şubat'ın on beşine göre kendi canlandı, büyüdü ve bu sene muzu oldu. Nedense bana çok dedim, daha gelemedim diyor, davet ediyorum. Beni çağıracak.
Oğlum onu da para kazanırlar diye korkuyorlar vallahi.
Yok. Birini kapadım, hangisini değilse. Ben Kahramanmaraş doğumluyum. Doğma büyüme Kahramanmaraş'ta yetiştim. Ee, aynı zamanda sera firmam var. Sera imalatı yapıyordum. Türkiye genelinde seracılık yaptım. Sera kurdum. Anamur'da bir süre kaldım. Ama bu Kahramanmaraş'ta muz yetişmez dediler. Bu muz yetişmez derken ben tarım dedim, teknoloji değişti, iklim değişti. Niçin Kahramanmaraş'ta muz denenmedi acaba? Biz de bu, bu muzu dedim, ben denemek istedim. Bana karşı geldiler. Ha, kendi imkanlarımla, hiçbir kurumdan, hiçbir yerden gücü almadan Aksa İnşaat'la konuştuk. Hacı Baba bana bir, bu araziyi tesis etti. Benim arazim de yok. Araziyi tesis etti. Kendi imkanlarımla bu seracılığa başladım ve bu muzu burada kurdum. Bu otuz bir Ekim'de kurduğum için muzlarım e, yılbaşına doğru bir kuruma yaptı. Tekrar ben şüphelendim ve muzu Şubat'ta geri diktim. Ve ar- arkadan gelen muzlar da, kuruyan muzlar tekrar E, yeşerince şu anki bu meyvemiz otuz bir Ekim'de dikmiş olduğumuz meyvenin, şey, muzun meyvesidir. Şu ansa muzumuz çok güzel. Kahramanmaraş'ta örtü altında muz demek ki yetişirmiş. Biz şu an Türkiye genelinde birçok illerden, Doğu ve Güneydoğu'dan, Adıyaman, Antep, Hatay, e, yani Urfa'dan bu seramızı gezmek isteyen birçok çiftçilerimiz geldi, gezdi. Kahramanmaraş'tan da gezdiler. Şu an Kahramanmaraş'ta beş kişi, beş dönüm, on dönüm bir proje hazırlığındalar. Ve buradan birçok da bilgiler alındı. Ve buradaki muzları sık sık haftalık kontrol yaptılar. Şu an demek ki Kahramanmaraş'ta muz yetişir. Ortalama altmış beş ile seksen seksen beş kilo. Daha iyi yüksek kalitede gübreleme, besinleme yaparsan yüz yüz yirmi kilo. Nemi sağladıktan sonra e, gübrelemesini de verirsen demek ki muz yetişirmiş Kahramanmaraş'ta. Burada elde edilen ürünler şu anki hesabımıza göre e, ortalama on birinci ayın yirmisi ile on ikinci ayın yirmisi arasında toplanacak. Soğuk hava deposunda bir hafta orada e, dezenfektan geçtikten sonra soğuk hava deposunda hafif olarak bir sarartma yapılacak ve piyasaya sürülecek inşallah.